Çok teşekkür ederim bıraktığın için. Sana da zahmet oldu.
Ya rica ederim, ne zahmeti. Ne zaman istersen.
İyi geceler.
İyi geceler.
Acil bir işim çıktı. Teyzemlere yemeğe gidiyorum. Ailesel durumlar bebeğim. İkinci kartı oku şimdi. Gece yarısını geçtiğine göre doğum günün kutlu olsun. Şimdi mumları yak. Kutlamalara başlayalım. Sen dilek tutmadan üflersin biliyorum. Dilek tut, dilek.
<laughs> Tamam, tutuyorum. Tuttum. Ne oluyor ya gece gece?
Barış.
Emir buraya niye geliyor Dicle?
Barış ne oluyor?
Cevap ver bana Dicle. Emir buraya niye geliyor?
Sakin olur musun biraz? Gel gel içeri geç. Zaten olayları biliyorsun. İçeride konuşalım, gir.
Emir buraya kadar gelip seni evi niye bırakıyor? Dicle bana söyler misin? Niye geliyor buraya?
Ya bir sakin ol, otur sen.
Sen bana neden güvenmiyorsun? Hı? Söylesene bana, sen bana neden güvenmiyorsun Dicle?
Güveniyorum.
Hayır, güvenmiyorsun. Eğer güvensen çıkarsın karşıma, her şeyi söylersin, saklamazsın.
Ben senden ne saklamışım pardon?
Sen daha iyi biliyorsun. Ben sana sordum değil mi akşam işin var mı diye? İşim var dedin. Ev işlerim var dedin. Emir'le buluşacağım demedin. Ya madem böyle bir şey var, madem sen... Bugün senin doğum günün mü?
Evet.
Bak ben bunu bile bilmiyorum. Bana doğum günün olduğunu bile söylemiyorsun ama Emir biliyor. Sana hediye de alıyor.
Alakası yok. O hediyeyi ben aldım ona.
Niye? Emir'e niye hediye aldın?
Uf, Barış ne oluyor ya?
Söyle Dicle, Emir'e neden hediye aldın?
Ev için yardım ettiği için teşekkür etmek istedim, tamam mı? Oldu mu?
Olmadı. Bir daha seni Emir'in yanında görmek istemiyorum.
Efendim?
Bir daha onun yanına gitmeyeceksin. Hediye de almayacaksın. Konuşmayacaksın da. Gözünün içine de bakmayacaksın. Birlikte de olmayacaksın. Onunla ilgili hiçbir şey yapmayacaksın.
Pardon da niye?
Ben düştüm bugün gökyüzünden, gördüm bütün düşlerimi, düşüşlerimi. Ben gördüm bugün aşk Tüm kördüğüm gölgelerimi, kilitlerimi. Belki durur bu rüzgar, bekler kuytuda bir bahar. Aşk yüzünden, aşk yüzünden.
Ya ben bir şey mi kaçırdım Meral? Ben anlamadım şimdi Barış neden böyle bir şey yaptı ki?
Koş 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 nereye kadar?
Barış kıskançlık krizine girmiş, farkında mısın?
Bu dünyanın bir sonu var ama ben de bu dur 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 da bir nefes al derler ama benim düşlerim var.
Bu çocuk resmen aşık olmuş sana. Hem de öyle böyle değil.
Düşüşlerimden gördüm tüm gökyüzünü. Düşün kadar gökyüzün var ve bu yüzden uç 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 sonuna kadar. Onlar görmez benim kanatlarım var, tutarsam elimden.
Nasıl atlamışlar ki böyle bir devamlılığı ya?
Vallahi bilmiyorum ama acayip bir devamlılık hatası. Tekrar çekeceğiz biliyor musun sahneyi? Bak ilk sahnede masanın üstü fınmış. Kadehler dolu.
Kadehler dolu. Kadehler doluydu bir vakitler. Şimdi ise feri sönmüş gözlerimizin kıyısına vuran yalnızca boş şişeler. <laughs> En sevdiğim şiir benim Gün Yüzü. Sen öyle kadehler dolu deyince direkt oraya gittim. Neyse devam edelim. Yeniden çekeceğiz diyordum.
Evet. Kimin şiiriydi ya o? Sabiha Altıngöz. Bütün kitapları vardır Dicle'de. Ama...
Bana gel, sabahı bulalım gecem o bir karamel, oh, tadına doyamam.
Ki ben yine mi güzel kokar, ciğere dağılır hemen. Yak ateşini gel, yanar alevine gizlenen. Yanar yine Oğuz dağılır siyah, kör eden ışığın benzer ilaha. Dönüşür dönüşür gülüşün silah, gece koklar seni yıldızlara dersen merhaba der ama anlayamam. Düşerim oyununa, dumanın olurum, tüterim uçarım konarım oyunca boynuna dudağıma. Yapışır dudağıma zamanla yolculuk bu sanki hapsoldum uzayına. Oh, oh. Gezerim seninle galaksi boyunca. Oh, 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 oh. Adımız yazılır her durakta, yine bana gel. Hey. Sabah bulalım gecem o bir karamel. Oh, tadına doyamam ki ben. Yine mi güzel kokar ciğere dağılır hemen. Yak ateşini gel, yanar alevine gizlenen. Gel bak yolculuğun benim, o kayboldum senin ince keskin gözlerin. Ah, derime tuzlu tuzlu değdikçe terin bana bir sarhoşluk gelir, dolaşır ruhum evreni. Hatalarımla kanayan her yaramın merhemi, olduğum kişiyi hatırlatan tüm seslerim. Fırtınamsın, felaketim, hasretim, ah hiç bitmesin bu medcezirler.
Merhaba.
Merhaba.
Dicle evde mi?
Maalesef biraz önce çıktı.
Hmm. Ne zaman gelir peki?
Hiç bilmiyorum ki, bir şey söylemedi.
Anladım. O zaman ben bunu sana versem gelince Dicle'ye verir misin?
Tabii.
Doğum günü için geldiğimi söylersin. İyi akşamlar.
Sana da. Kızın kıymetini bilme, kalbini kır. Ondan sonra doğum günü için hediye getirdim. Hepiniz aynısınız, hepiniz. Hep sonradan geliyor aklınız başınıza.
Buyurun. Teşekkürler abi. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Sağ ol. Çok güzelmiş burası.
Evet, güzeldir. Ben de çok severim burayı.
Dicle, anlatsana. Seni bu kadar üzen şey ne?
Emir, benim dertlerimi dinlemeye gelmedik buraya.
Aslında tam o yüzden buluştuk seninle. Bana sorduğun sorunun cevabını bulabildin mi?
Buldum.
Sevdiğin insan için başkasına kötülük yapabildin mi? Biliyordum. Ben sana söylemiştim çünkü. Sen yapamazsın demiştin. Yani konuyu bilmiyorum. Konuyu bilsem net bir şeyler söyleyeceğim de. Sen zaten benden saklandığın için, içinden geçenleri bana söylemediğin için sana yardımcı olamıyorum.
Emir, ben insanlara çok zor güvenirim. Bunun için de çok haklı nedenlerim var. Çok fazla hayal kırıklığına uğradım. Çok canım yandı, çok ağladım. Bir daha bunları yaşamak istemiyorum ben. Kırılmak istemiyorum, incinmek istemiyorum. O yüzden de uzak duruyorum. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Sanırım şu ana kadar bana söylediğin en net şey buydu.
Hı. <laughs>
Sen çok yakından tanıdığım ve çok sevdiğim bir insana benziyorsun.
Kime benziyormuşum?
Feris'e. Gerçi o senin kadar net ve içinden gelen şeyleri söylemiyor ama... Ne bileyim, yaşadıklarınız, nedenleriniz bana çok aynıymış gibi geliyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Hadi gel. Dikkat et.
Ha, yanacağım, dur.
Tamam. Yanmazsın, yanmazsın. Evet.
Tamam, dengedeyim.
Tamam, geç.
<laughs> Teşekkür ederim beni dinlediğin için.
Ne zaman istersen.
Belki bir sonraki sefere sen anlatırsın, ben seni dinlerim.
Güzel, tamam olur. Yani ne merak ediyorsan sorabilirsin bana. Seve seve anlatırım her şeyi.
Bu arada ev için tekrar tekrar teşekkür ederim. Gerçekten bir daha hiçbir şekilde rahatsız etmedi. <laughs> Ne yaptıysanız artık tavla mı oynadın?
Söyle. Tavla oynadık.
<laughs>
Çift at.
Tamam, o zaman iyi geceler.
İyi geceler.
Haberleşiriz.
Haberleşiriz.
Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Tatlım, yarın erken kalkacağım, yatıyorum ben. Bunu sen yokken Barış getirdi.
Selam.
Merhaba.
Hediyeni şimdi açtım da. Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Evet, yani güzel olmuş. Kendin yazmışsın el yazısıyla.
Aslında o...
Evet biliyorum, benim en sevdiğim şiir. Unutmamışsın. Çok teşekkür ederim.
Haklısın. Evet. Hoşuna gider diye düşündüm. Atma onu, olur mu?
Atmam tabii ki. Hediye sonuçta, atar mıyım?
Doğum günün kutlu olsun Dicle.
Teşekkür ederim Barış. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah ben artık sana söyleyecek bir şey bulamıyorum kardeşim. Yani başkası olsa anında söyler. Gidip senin için şairi buldum der. El yazısı var der, ne bileyim arkasında imzası var der, bir şey der.
Söylesem ne değişecek? Hiçbir şey.
Hadi atla. Bana güvenmiyor musun? Partnerine güvenmen lazım. Hadi.
Değil mi? İyi geceler.
Gitme. Bu gece benimle kal.
Şimdi ışıklar sönük. Yarın flaşlar patladığında beni görmeyeceksin bile.
Bir daha seni Emir'in yanında görmek istemiyorum.
Efendim?
Bir daha onun yanına gitmeyeceksin. Hediye de almayacaksın. Konuşmayacaksın da. Gözünün içine de bakmayacaksın. Birlikte de olmayacaksın. Onunla ilgili hiçbir şey yapmayacaksın.
Pardon da niye?
Ya sen niye gittin? Bir onu bir söyle bakayım bana.
Ha, onu anlatıyorum. Hı. Sonra gittim işte böyle canlı müzik falan bir mekan, tamam mı? Bir ara bu Emir sahneye çıktı. Ya Dicle'nin gözünün içine baka baka alev alev yanıyorum diyor abi çocuk. Yani bu Feridun Düzağaç'ın şarkısı var ya, alev alev. Onu söylüyor ya. Ben de bunu duyunca hepten kuruldum, çektim bunu kenara.
Oğlum sen hayırdır dedin.
Aynen.
Tartıştınız. Bir iki iktirdin falan böyle.
Evet.
Sonra birileri girdi araya muhtemelen.
Evet. Ne? Sen nereden biliyorsun?
Hiç. Bir yerden tanıdık geldi bu hikayede. Evet sonra?
Sonra ya ben bunları takip ettim. Emir'in Dicle'yi evine bıraktığını görünce gittim çaldım abi kapısını.
Ha, gittin kıza atar gider yaptın.
Aynen.
E kız da anlamadı tabii çünkü biz arkadaşız demişsin. Ayrıca Beren'le birliktesin sen hala.
Evet.
E şimdi bütün bunları bir araya getirince ortaya ne çıkıyor peki?
Ne çıkıyor?
Lan oğlum. Sen bu kıza baya baya aşık olmuşsun işte. Ne çıkacak başka?
Hediyeni şimdi açtım da. Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Evet yani güzel olmuş. Kendin yazmışsın el yazısıyla.
Aslında o...
Evet biliyorum benim en sevdiğim şiir. Unutmamışsın. Çok teşekkür ederim.
Haklısın. Evet. Hoşuna gider diye düşündüm. Atma onu, olur mu?
Atmam tabii ki. Hediye sonuçta atar mıyım?
Doğum günün kutlu olsun Dicle.
Teşekkür ederim Barış. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yaptıysanız artık tavla mı oynadın?
Sevdim. Tavla oynadık.
<laughs>
Çift attı.
Gördün mü reytingleri?
Sence?
İnsan gibi bir soru sordum sana.
Cevabını bildiğin soruları sorma istersen Barış.
Dicle. Ben de seni arayacaktım biraz önce.
Nasılsın, iyi misin?
Değilim. Reytinglere canım sıkıldı biraz.
Tahmin ettim ben, o yüzden aradım seni. Sıkma canını. Olur mu? Hem sıralamada çok büyük bir fark da yok. Moralini bozma, olur mu? Kimseyle kavga da etme.
Yok, niye diyeyim?
Sen şimdi sinirini başkasından çıkarmaya kalkarsın. Hani kendini üzersin diye söylüyorum ben. Yapma. Sakin ol, olur mu? Ben şimdi terasa çıktım 2 dakikalığına. Hemen aşağı inmem lazım. Acelem de var. Tamam?
Dicle.
Hı.
Sağ ol beni aradığın için.
Sen olsan sen de aynısını yapardın. Benim moralim bozuk olsa yüzümü güldürmeye çalışırdım. Yalan mı?
Doğru.
O zaman sonra konuşuruz. Konuşuruz sonra. Tamam. Görüşürüz. Bye.